Mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün yeni öğrendiğim bir yöntemle kat kat tel tel bir açma tarifi yapıyorum. Yoğurma kabımın içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 3 tepeleme yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya, 11 gram, 1 adet yumurtanın beyazıyla sarısını ayırıp beyazını da yoğurma kabına ekliyorum. Ve çırpıcıyla hepsini güzelce bir karıştırıyorum. Üzerine toplamda 6 su bardağı un kullandım. Unu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Ve unun üzerine 1 tatlı kaşığı tuz döktüm. Tuzu unun üzerine dökmemin sebebi mayanın kabarmasını engellemesi. Tuzu unun üzerine döktüğümüz zaman çok çok daha iyi kabarıyor. Kalan unu da yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave etmeye devam ediyorum. Hamur toparlandıktan sonra içerisinden spatulayı çıkartıyorum ve artık elimle yoğuruyorum. Ve güzelce kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur yaptım. Hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor. Çok sert bir hamur tutarsak eğer açmalarımız da sert olur. Toparlanan hamuru masada güzelce bir yoğuruyorum. Pürüzsüz olana kadar aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Şöyle hafif silindir şeklinde hamuru uzatıyorum. İki ucunun da eşit kalınlıkta olması gerekiyor. Hamuru önce ikiye böldüm. Sonra her iki parçayı üçe bölüyorum. Toplamda 6 eşit parça elde etmiş oluyorum. Ve parçaların hepsini pürüzsüz olacak şekilde beze yapıyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz oldu ve yeterli. Bütün parçaları aynı şekilde beze yapacağım. Bezelerin alt kısımlarını una buluyorum ki mayalanırken masaya yapışmasın hamur.
Ve hafif bastırdıktan sonra üzerlerine streç örtüp yanlardan hava almayacak şekilde kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. 20 dakika dinlendirdim. Yumuşacık bir hamur. Masaya alıp üzerine biraz un serpiyorum ve merdane yardımıyla hamurları açıyorum. Gördüğünüz gibi merdane ile dokunduğum an hamur açılıyor. Çünkü beklediğinde pamuk gibi oldu. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Hamuru kıvamında yaparsanız, hamurun kıvamı güzel olursa, kaliteli bir unla hamur yaparsanız gerçekten hamurunuz güzel oluyor. Açtığım ilk bezeyi kenara aldım. İkincisini de açıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum durduğu yerde yine şişmiş. Elimle hafif şekillendirdikten sonra merdane yardımıyla bunu da açıyorum. Çok kolay. Tek tek elinizle yağlayarak açma yapmak zorunda kalmıyorsunuz bu tarifle. Bence muhteşem oluyor. Ben de bu tarifi yeni öğrendim. Eskiden tek tek bezelerin üzerine hafif yağ sürerek yapıyordum. Tek tek elimle açarak. Bu yönteme bayıldım. Bu aşamada oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını bezenin üzerine sürüyorum. Her yerine eşit gelecek şekilde sürmemiz gerekiyor. Katların birbirine yapışmaması için. Ve bir önceki açtığım bezeyi üzerine kapatıyorum. Ve bunun üzerini de yağlıyorum. Bu arada sizler beni nereden izliyorsunuz? Bunu merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Kimlere ulaşabildiğimi, kimlerin izlediğini merak ediyorum açıkçası. Her yerini yağladık artık. Elimle hamuru şöyle çok hafif çekiştiriyorum. Küçük küçük dokunuşlarla hamuru çektiriyorum. Çok hafif daha büyütmüş oluyorum aslında. Ve burada dikdörtgen bir form tutmaya çalışıyorum. Hamurun üstünden orta kısma doğru, yarısına doğru katladım ve altındaki parçayı da üzerine katladım. Şöyle elimle çok hafif yine çektiriyorum.
Artık eşit parçalara bölmeye başlıyorum. İlk önce 4 parçaya bölüyorum. Sonra böldüğüm her parçayı 2'ye bölüyorum. Toplamda ikili şekilde 8 beze çıkmış oldu. Bunların hepsini alt kısmını unladığım bir tepsiye diziyorum. Tepsinin üzerini hava almayacak şekilde örtüyorum ve 15 dakika dinlendiriyorum. Ve dinlenen hamurlarımı görüyorsunuz. Tekrardan kabardı. Yavaş yavaş masaya alıyorum ve şekillendirmeye başlıyorum. Burada hepsini göstermedim, videoyu izlerken sıkılmayın diye. Gördüğünüz gibi üzerine hafif baskı uyguluyorum. Elimle şöyle tek yöne doğru çeviriyorum. Uç kısımlarını birbirinin içerisine geçiriyorum ve birbirine bağlıyorum. Hepsine aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi hamur zaten yumuşacık. Dokunduğunuz anda hamur yayılıyor. Aynı şekilde kıvırıyorum. Ve uç kısımlarını birleştiriyorum. Çok bol ve bereketli bir açma tarifi. Kocaman büyük bir tepsi dolusu açma çıkıyor. Sadece 6 su bardağı un kullanmamıza rağmen fazla sayıda açma elde etmiş olduk. Bu arada açma sayısı fazla olduğu için iki tepside de pişirebilirsiniz. Eğer açmalarınızın birbirine yapışmasını istemiyorsanız iki tepsi tercih etmenizi tavsiye ederim. Benim için pişerken açmaların birbirine yapışmasında hiçbir sakınca yok. Açmanın birbirine yapışmış olanı gözüme güzel geliyor. Ama mesela poğaçalarda daha uzak mesafeleri koyuyorum. Poğaçaların şekillerinin bozulmaması için. Bütün açmalara aynı işlemi yaptım. Açmaları hazırladım. Açmalarımızın üzerini örtüp 15 dakika tepsi mayası yapıyorum. Gördüğünüz gibi 15 dakikanın sonrasında açmaların hepsi fazlasıyla şişti. Burada 1 adet yumurta sarısı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ çırptım ve açmalarımın üzerine sürüyorum.
Bu aşamada açmalarımın üzerine mor haşhaş serpiyorum. İsterseniz kavrulmuş susam veya seviyorsanız çörek otu da çok yakışıyor. Tavsiye ederim. Bu tip hamurları pişirirken önceden fırını ısıtmamamız gerekiyor. Çünkü fırının ısınma aşamasında hamurumuz mayalanmaya devam ediyor. 180 derecelik fırına gönderiyorum. Açmalarımız fırından çıktı. Evimiz şu an pastane gibi kokuyor. Gördüğünüz gibi tel tel ve yumuşacık açmalar elde ettik. Gerçekten muhteşem bir açma tarifi. Çok beğendim. Herkese de tavsiye ediyorum. Pamuk gibi oldu. Yumuşacık oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.